Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Ee, yine kolektifin adına güzel bir şöyle e, mum falını hazırladım arkadaşlar. Kağıdımla birlikte e, neye niyet ediyorsanız, aklınızdan ne geçiyorsa inşallah şifalanırsınız. E, görebildiğim her şeyi sizlere aktarmak istiyorum. E, kişiye özel değildir arkadaşlar. Uyan kısımlar elbette olacaktır. Video karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti. E, sizin için arkadaşlarım şöyle bir e, mumdan böyle bir enerji almak istiyorum. Bakalım şöyle. Aklınızdan bir şeyler geçsin arkadaşlar. Ben şöyle e, bütün enerjimi sizlere vererek şekiller çıkartacağım. Kaderde ne varsa o olur arkadaşlarım. İnşallah sizin de hayrınıza güzel bir şekilde yorarım. Yine kolektife niyet alıyorum. Bakalım şöyle aşk hayatınızda, parasal durumlarda, iş bekleyenlere, kimin aklından ne geçiyorsa şöyle bir gerçek olsun. Niyeti de olsun bir an önce diyorum. Bakalım arkadaşlar. Ben şöyle yaptım, bakalım sizlere de bir şekilde göstereceğim, anlatacağım arkadaşlarım. Yine üzerinden geçeceğim. Şöyle bakalım. Öncelikle şekillerimi göstereyim. Sanki bir el gibi çıktı arkadaşlar. Burada bir şey böyle kafaya koymuşsunuz. Böyle üstüne elinizi koyduğunuzu ya da üstüne basa basa sanki bir şeyleri anlatmaya çabalayacaksınız. Yani gerçeklerle ilgili olur. E, düşündüğünüz şeyleri aktarmak için böyle kafanızda e, sanki dur der gibisiniz. Yani bir şeyin böyle üstesinden o kadar güzel geleceksiniz ki e, bu sizin biraz daha böyle hırslanmanızı, e, bakış açınızı değiştireceğini gösteriyor arkadaşlarım. Böyle ben çizgi çizgi gördüm zaten. Bir sıralı bir çizgi var. Yani kendinizi bozmayacaksınız. Düz bir çizgide ilerleyeceksiniz. Ee, bazen böyle tat almadığınız zamanlar olabilir. Hayattan çok yorulduğunuz, e, ikilem içerisine düştüğünüz şeyler var. Ee, sanırım bunların artık böyle kendi iç dünyanızda bir yüzleşmesi. Artık yani böyle e, gerçeklerle yüzleşme ya da kendinizi bir takım bir şeylere e, inandıracak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ama dümdüz gözüküyor yani böyle çizgi çizgi. Ne niyet ediyorsunuz arkadaşlar? Böyle üzüldüğünüz ya da ayrı kaldığınız bir olay var. Böyle kesik kesik çıkması sizin artık tekrardan E, devamının geleceğini gösterir arkadaşlar. Böyle C harfine benzettim. G, C gibi bir harf var. İsminde ya da soyadında bir yerde B harfi çıkmış arkadaşlarım. Adında ya da soyadında e, haber alacağınız birisi olabilir. Böyle Başak, Terazi burcu olabilir arkadaşlar. Koç olabilir. Yani böyle enerjisi çok yüksek birisi gözüküyor. Kafanızı e, karıştıracak gibi görüyorum ama yani böyle hani kesit kesit çıkmış bir şeyler böyle hayatınızda daha çok netleşmeye başlayacak. E, böyle dalgalı bir dönem var arkadaşlar. Kötü bir dönemi. Yani sanırım e, böyle geçen yıldan kalan etkiler gözüküyor. Ocak ayı, Aralık ayından kalan etkiler var hayatınızda. Ama e, ben burada maddi konularda daha böyle güçleneceğinizi e, ve hani e, bazı böyle olaylara daha dikkatli adım atacağınızı, geçmişte bir kandırılma olabilir, para kaybı olabilir, e, borç verdiyseniz gelmemiş olabilir arkadaşlar. Daha böyle sağlam, net adımlar atacaksınız ama biraz daha güven ve e, daha akıllı e, davranacağınız gözüküyor arkadaşlar. Bir sadakat sorunu yaşamışsınız. Böyle içinizde boşaltamamışsınız. Biraz böyle içinizde sadakatsizlik, böyle üzüntülü bir surat var arkadaşlar. Yani o kadar kendini e, kötü hissettiren bir şey yaşamış ki buradaki arkadaşım, izleyen kişi siz olabilirsiniz. E, ya da size yaşatan birisi vardır muhtemelen. Hayatınızda böyle öyle bir dengenizi bozmuş ki yani bir türlü böyle e, gelecekle ilgili arkadaşlar hayallerinizi yani böyle sanki yarıda bırakmışsınız. Ee, bir türlü böyle geçmişinizden kopamadığınızı, bu olayın sürekli hani aklınızda takılı kaldığını gösteriyor. Bu sadakatsizlik belki bir yalan olabilir arkadaşlar ya da böyle güveninizi sarsan bir konu olabilir. Burada e, A harfi var arkadaşlarım. İsminde ya da soyadında. Ben bir yerde böyle e, T harfi görüyorum arkadaşlar. Adında olabilir. Bir yerde S var. İsminde ya da soyadında. Böyle sizi gerçekten hani ikiye bölmüş yani. Öyle bir yüreğinizde oturmuş ki sanki böyle üzülmüşsünüz. Yani onun e, karşı tarafa kendinizi böyle boşaltamadığınızı, ifade edemediğinizi görüyorum. Çok fazla böyle üç kişi gözüküyor arkadaşlar. Böyle yani üç kişinin e, sanki böyle hanenize bakın bir etkisi var. Yani şöyle köşeden bakın hepsi yani böyle e, sizi yönetmeye çalışıyor. Hepsi dağınık dağınık. Yani surat gözüküyor arkadaşlarım burada. Böyle bir tanesi kısa boylu, toplu bir kadın var. Hanenizi böyle yönetmeye çalışan, yani dışarıdan bir etki bu. Ama hanenizi böyle e, bilmiyorum yani sizi bayağı bir yıpratabilir, söylemleri olabilir, sözleri olabilir. Yani sinir, stres yaşatacak bir etki e, yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çok kendi beğenmiş birine de benziyor. Biraz toplu birisi olarak çıkmış.
Bu bayan arkadaşlar iri yapılı bir erkek var ve şurada arada kalan bu da bir erkek gözüküyor arkadaşlar. Böyle üç kişi hanenizi yönetmeye çalışıyor. Belki bir para akışınız var ya da iş ortamının e, verdiği etkiler de olabilir. Hanenize yansıyan bazı e, durumlar gözüküyor arkadaşlar. Ve ben timsah suratı görüyorum arkadaşlarım. Burada yani böyle iş yapacağınız kişiler olabilir. Bakın çok dikkat edin. Böyle resmen bir timsah gibi çıkmış. Yani e, maddi açıdan ortaklık olabilir. Belki bulunduğunuz iş ortamında olabilir. Sanki böyle bakın yarısı girmiş e, içinize, yarısı daha dışarıda. Yani siz kendiniz bu insanı beslemişsiniz ya da dahil etmişsiniz hanenize, içinize. Yani biraz e, böyle gözü açık davranmanız lazım arkadaşlar. Çok hani stres e, yaşamamak adına söylüyorum. Yani riski e, dibinize kadar çektiğiniz gözüküyor. Ö ya da Ü harfi var arkadaşlarım. Soyadında olabilir, adında olabilir. Burada düzeninizi bozmaya çalışabilir. Yani yerinizden, yurdunuzdan et, e, etmesin sizi. Belki bir iş ortamından biri olabilir. Belki bu kişi aşk hayatınızla bağlantılı olabilir ama dibinize dibinize yani girdi girecek artık. Ee, ben bir de böyle X işareti görüyorum arkadaşlar burada. Yani bir şeyin üstünü sanki böyle bilinmeyen bir şey gibi gözüküyor. Yani platonik olduğunuz biri olabilir, merak ettiğiniz bir olay olabilir. Yani üstüne üstüne sanki gideceksiniz. Yani bazen böyle kendinizi geri çekmek istediğinizi görüyorum. Yani ben boşuna mı bekliyorum ya da e, boşa mı kürek çekiyorum dediğiniz bir takım e, soru işaretleri var. Y harfi de V ya da Y harfi çıkmış arkadaşlar. E, buradaki çarpının üzerinde. Ama e, tedirginliğiniz, korkularınız söz konusu olabilir. E, biraz daha düşünmeye ihtiyacınız var. E, siz kendinizi bozmayın arkadaşlar. Yüzmüş yüzmüş kuyruğunuz, kuyruğuna gelmişsiniz. Artık sizin için böyle tam anlam kazanacakken vazgeçmiş ya da pes etmiş duruma e, girmeyin. Burada güzel bir e, kısmet var arkadaşlar. Parasal yönde. E, hane içerisinde birisinin sevinci olacak. Biraz toplu böyle uzun suratlı, yüzü biraz uzun birisi var. E, hatta böyle huzursuzluk yaşamış ve sıkıntı yapmış biri olabilir. Balık ya da oğlak burcuna benziyor arkadaşlar. E, burada bir şeye çok sinirleniyorsunuz. Yani bir iki hafta içerisinde böyle çok gergin olabilirsiniz. E, tersliklerle karşılaşma durumlarınız olabilir. Endişe ve kaygı yaptığınız bir takım soru işaretleriniz gündemde olacak arkadaşlar. Korkularınızın üzerine gideceksiniz. E, evli olan arkadaşlar biraz bazı yani şeyleri sanki fazla gözden geçireceksiniz. Ya da anlam katmaya çalıştığınız bazı olaylar var ee, burada. Yani içinizde e, bir takım endişe ya da korku görüyorum. Yani devam edecek mi ya da e, hata mı yapıyorum dediğiniz soru işaretleri var. K var, H var. Arkadaşlar isminde ya da soyadında olan arkadaşlarım daha böyle Yapıcı ya da e, esnek olmaya çalışabilirler. Aslan, akrep burçları iseniz biraz daha dikkat edebilirsiniz. Zor bir dönem gözüküyor arkadaşlar. Burada bir hamleniz var. Bir iş ya da mülakat olabilir. Bir zorluk var. Yani bunun üstesinden bakın böyle tepeye doğru çıkmışsınız. Yani üstesinden geleceksiniz ama yani canınız da çıkacak gibi arkadaşlar. Böyle çok yorulacaksınız. Yani e, emek verdiğiniz bir şeyin karşılığını almak için çok savaş vermişsiniz. Ama sonuna kadar da gelmişsiniz. Burada emekleriniz karşılık bulacak. Yani bu iş adına, kariyer adına olabilir, bir sınav telaşı olabilir arkadaşlarım ya da hukuki bir aşamayla ilgili bir süreç olabilir. Ben üstte bir çatı gördüm. Böyle evle alakalı bir şeyiniz var. Yani çatı gibi resmen çıkmış arkadaşlarım. Bakın şöyle. E, ama içi temiz. Yani çok küçük bir bulanıklık var. Balon gibi çıkmış. Yani böyle bir olay e, canınızı sıktıysa, hanenizin içerisinde bu aralar böyle üzüntünüz yansıdıysa e, ev durumuyla alakalı biraz daha temize, ferahlığa çıkacaksınız. Ee, arkadaşlar burada birisinin de sanki böyle bir köşede çıkmış ama e, yani sürekli bir şikayet etme ya da böyle huzursuzluk yaratan birisi var burada. Yani her şeyi böyle şikayet ediyor, isyan ediyor. Yani e, sanki ince bir pamuk ipliğine bağlı çıkmış arkadaşlar. Bir koptu koparacak, yani bağını kopartacak. Belki bu kardeşiniz olabilir ya da bir arkadaşınız olabilir. Çok uzağınızdan biri değil ama yani böyle pamuk ipliğine bağlı, her an koptu kopacak gibi gözüküyor. Bağlantıları e, şu an çok huzursuz. Yani böyle bir şeyler sizi yorabilir. Kafanızda düzenlemeler e, yapacaksınız. Hayatınıza dair ben çok güzel bir palmiye ağacı görüyorum. Palmiye berekettir arkadaşlar. E, bir yolculuktur. Planlı plansız yapacağınız bir yolculuğunuz olabilir. E, belki şu an için gündeme gelmediyse güzel bir salyangoz var. Bekar olan arkadaşlarım, bakın burada çok güzel çıkmış salyangozunuz. Yani e, bir ilişkinin başlama süreci çok yakındır hayatınızda. E, ikizlerseniz, kovaysanız arkadaşlarım bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Hava grubu gibi hissediyorum e, gördüğüm. Biraz e, burada yük yaptığınız e, bir takım şeyler var. İki düşünceye böyle çok takılı kalmışsınız. Aklınızdan atamadığınız ya da e, cesaret edemediğiniz bazı iki konu var sizi meşgul eden ya da düşündüren. Bunu aşacaksınız arkadaşlar. Bir de şöyle bir kalp gibi çıkmış arkadaşlar. Yani böyle akciğer, kalp sorunu yaşayan birisini e, görüyorum. Bu bir erkek olabilir. Hane içerisinde e, sağlıkla ilgili böyle bir şey gündeme gelecek arkadaşlar. Bu üç ayınız çok bereketli ve büyük bir fili gördüm arkadaşlar. Şu an kuyruğu, filin her şeyi net bir şekilde. Yani sonradan şekil alıyor arkadaşlar. O kadar ilginç ki. Yani ben böyle bir fili kocaman görüyorum. Yani böyle bir miras ya da büyük bir paraya kavuşacağınızı görüyorum. Belki devletle ilgili bir konunuz var.
E, artık sanki çok az kalmış arkadaşlar. Dörtlü bir vade var. Dört, dördüncü ay olabilir. Dört hafta içerisinde olabilir. E, bu paranın tamamını almasanız da bir kısmı elinize geçecek arkadaşlar. Artık son aşamalara gelmişsiniz. E, pes etmeyin. Çok sabır gerektiren bir dönemdesiniz. Ayınızın mottosu sabır olsun arkadaşlar. Mart ayının mottosu. E, ama benim gördüğüm bir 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 tarih var. on bir gün içerisinde de e, aşk hayatınızda bir mutluluğunuz olacak arkadaşlar. Boynu bükük birisini görüyorum. E, size karşı yani çok düşünceli ve üzgün birisi olarak çıkıyor arkadaşlarım bu kişi. E, hafif böyle eğilmiş kambur gibi de gözüküyor. Bu kişinin size bir hamlesi var. on birli bir tarih gözüktü. on bir gün içerisinde ya da ayın on birine çok dikkat edin. E, şans kapınız inşallah açık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bakımımı. İnşallah güzel şeyler hayrınıza olsun. Uymayanları kabul etmeyin. Evrene gönderin. Özel danışmanlık için videomun altındaki linkten bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.